Ve arkadaşım e, Ali ile beraber. Ali oyundan çıksana, benim partime katıl.
E zaten ben senin partine katılacağım.
Ali part.
Ben partine katılıyorum. Partiyim.
Evet arkadaşlar. Aa, hatası bir dakika arkadaşlar. Part oluşturuldu. sıfır dokuz kırk sekiz sekiz sıfır sıfır dokuz sıfır dokuz.
kırk sekiz sekiz.
Hızlı dön Ali. Evet arkadaşlar.
Arkada Arkadaşlar ben de kendimi tanıtayım, Ali'yim.
Backrooms'a gitme. Backrooms'a gideceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben hemen gidiyorum. Götürüyorum bizi. Hemen gidiyorum. Egemert orada kalacak.
Ya niye ben kalıyorum oğlum ya?
Çünkü ben gidiyorum ya. He doğru. Sen de yanında beni izler giderken.
Ben niye seni izliyorum oğlum? Ben yayının kurucusuyum.
Tamam zaten. Backrooms'a gittim.
Ben de geleceğim oğlum. Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar çok korkunç bir şey burası bir de ya.
Arkadaşlar bir de o kadar korkunç değil ama. Bir de yedi yaştan küçükler izlemesin ya da sekiz yaştan.
Arkadaşlar buna bakmayın, boş konuşuyor.
Yalan.
İzleyebilirsiniz. Yaş ortalaması yok. Film mi çekiyoruz oğlum, o ne? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Sizin istediğiniz oyunları da oynayalım.
Evet, P U B G de çekebiliriz belki. Ama şimdi size bazı şeyler de göstereceğiz. Gizemler de göstereceğiz.
Alın. Arkadaşlar gördünüz mü? Ali görmedi, arkamda değildi çünkü. Arkadaşlar karşıma çıktı. Gör, gören görmüştür arkadaşlar.
Arkadaşlar biz burada buradan çıkmayacağız. Çünkü burada bir gizem varmış. Söylediniz.
Arkadaşlar evini göstereceğim size birazdan.
Ama arkadaşlar arkadaşlar ama oraya girilmiyor.
Bunun evi de var arkadaşlar bir de. Ama eve girilmiyor. Girilmiyor evet arkadaşlar.
Çünkü hileli gibi. Biz oraya hileyle normalde girebiliyorduk. Ama şu an giremiyoruz. Düdükle girebiliyorsunuz da. Her yer aynı yere gidiyor. Kafamızı da çok karıştırıyor bu yani.
Labirent gibi düşünün arkadaşlar.
Oo!
Arkadaşlar yine gördünüz mü?
Arkadaşlar ama çok korkunç değil. O kadar da değil.
Oğlum bana vurma bak.
Ay kendisi gördü.
Arkadaşlar daha demin dedi ki ben tek başıma oynayamıyorum dedi. Dedi ki elinde bıçakla beni öldürüp pekler dedi. Beni çağırdı, video çektik şimdi de arkadaşlar. Şimdi de diyor ki o kadar korkunç değil arkadaşlar diyor, ben de oynadım mı?
Aa, burada gördüm. Burada gördüm.
Tamam.
Nereye gitti?
Arkadaşlar bu arada arkamdaki Ali gel lan. Bak bu Ali arkadaşlar. Bu biraz kafası boş.
Bana?
Bidon sesi çıkıyor.
Yo, senden de öyle çıkıyor. Sen bu arada bazen bende yok oluyorsun. Buradan mı? Boş.
Ali zıplama.
Güzel.
Hı, yapıyor ya kaçıyor. Durun arkadaşlar. Bir taktik var arkadaşlar bir de. Şu sesi çıkarttım mı geliyor arkadaşlar. Onun sesini.
Arkadaşlar ben de çıkartacağım şimdi. Ya her yer aynı yola geliyor ya. Bakalım.
Arkadaşlar bir dahaki videoda Ali'ye kışkırtma, yap kışkırtma yapmamı istiyorsanız like like altmış veya yüz olsa yeter. Biz garibanız. Yani gariban bir YouTube'uz. Oğlum YouTube'da abonem yok lan. Biraz abone olan kişim bile yok la. Biraz abone olsanız teşekkürler. Oğlum zıplama zıplama. Arkadaşlar bak bunun kafası boş olduğu bundan belli işte. De, yapma dediklerimi yapıyor.
Bana öyle deme. Gel buraya sen de oradan. Ben ninja.
Zıplama zıplama. Arkadaşlar kendini ninja sanıyor ya.
Egemert. Azıcık oyna.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Bu üçüncü görüşümüz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdi ayrılacağız. Çünkü hiç çıkmıyor böyle.
Hadi git. Git sen, ben buradan gideceğim. Ben oradan gideceğim.
Tamam ben buradan gidiyorum. Ya.
Lan ya. Her yer aynı yere çıktığı için arkadaşlar. Bu biraz zor. Allah! Önümde dikiliyordu. Önümde dikiliyordu bak böyleydi. Birkaç saniye durdu, bir dur. Bir dur böyleydi Ali Ali. Böyle durdu sonra ışınlandı. Videoda görürsünüz zaten arkadaşlar siz de. Ali zıplama.
Ali beni takip etme Ali.
Tamam. Ben buradan gideceğim. Bakın arkadaşlar. Egemert bir gel gösterelim şu odayı.
Nereye?
Gö Heh.
Ha, evine mi? Evini gösterecektik biz değil mi?
Arkadaşlar gelin. Bakın. Evi burada ama girilmiyor.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Zoomlamak isterdim ama zoomlanmıyor oyundayken.
Bakın arkadaşlar ben şimdi hileyi deneyeceğim ama giriliyor da buraya girilmiyor. Burada hile de yapılmıyor.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Lan çık kafamdan.
Arkadaşlar görünmüyor da he.
Arkadaşlar oyunun linkini vereyim mi?
Beraber oynayabiliriz bir takipçiyle. En çok abone olan takipçiyle.
En çok abone olan ne alaka dayı ya? En çok yorum atan. Toplan.
Ne doğru.
Topla lan. Pu. Pu.
Gel lan top. Huya.
Arkadaşlar Ali'ye kışkırtma yapalım mı?
Olmaz.
Diğer videoda kışkırtma yapalım Ali'ye. Ali bu arada bana Ali'nin abi diyor bana. Ben ondan üç yaş mı ne büyüğüm.
Ver.
Çok korktum.
<laughs>
Oğlum beni takip etmesene ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Beni takip edip hep duruyor ya. Buraya resim çizmiş arkadaşlar.
Oğlum neden aynı yere gidiyor her yer ya?
yedi dakika elli beş saniye olmuş. Arkadaşlar bu arada videonun amacı e, size bu burayı göstermek oldu. Bir de on canavarın evini göstermek oldu. Bir de arkadaşlar hem buraya nasıl geleceğinizi gördünüz.
Hem de biraz size gizemleri göstereceğiz.
Gizem o, arkadaşlar Gizem'i bilmiyorlardı. Gizem'in ne olduğunu bilmiyor, konuşuyor anca. Videodan gördüklerini konuşuyor.
Ben biliyorum ki.
Oğlum karşıma top çıkıyor lan. Ronaldo arkadaşlar ben, ben Ronaldo futbolu öğrettim biliyor musunuz? Lan top kayboldu.
Buraya girdi.
Ne?
Bak buradaydım ya, top buraya girdi.
Yoksa bu işaret bir tane işaret. Arkadaşlar artık gelmiyor ya.
Arkadaşlar acaba biraz onun kostümünü giysek gelir. Aa! Buraya geldim, burada çıktı.
Batur, Enes Batur çatır çutur. Arkadaşlar İngilizceniz varsa şunu söyleyebilir misiniz? Ali çekil şuradan ya.
Gelmiyor ya.
Evet ya arkadaşlar çıkmıyor hiç. Ha!
Korktun mu? Ben yapıyorum. Şimdi gelir arkadaşlar. Hmm, korktum. Bu ne? Ali gelsene.
Uy!
Korktun değil mi sen de?
Lan çok iyi bu. Bu arada ikimiz de Backrooms'u bilmiyoruz arkadaşlar. Yani her yer aynı yere çıktığı için hiç bilmiyoruz. Yani buluşmuş da olabiliriz bazen. Çünkü
Ali ne anlatıyorum? Ben bile anlamadım. Seyirciler nasıl anlasın? Ses çıkarma ses. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Ali sen beni takip etme Ali. A- arkadaşlar evini tekrar göstereyim size. Şöyle bir yer arkadaşlar. Böyle videoların daha fazlasını gelmek için gelmek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın, açın.
biz biraz daha
Ve size istediğiniz taktikleri veririm. Bak tam ben buradan tam böyle zıpladım Ali. Ali ben böyle zıpladım. Tam şurada çıktı. Böyle bekliyordu, sonra direkt ışınlandı. Ben siyahlığını gördüm. Sessiz ol.
tam geliyorum.
Beni takip etmesek keşke. Arkadaşlar sandık.
Siz de bunu alabilirsiniz bu arada. Bir de yorumları
Bunlar.
bazı.
Arkadaşlar yorum yapanları bir de beğeniyoruz.
Evet. Siz de
Aa, arkadaşlar çok korkunç.
arkadaşlar bu arada siz de bizimle oynamak istiyorsanız yani bir tane makine var, oradan buluşabiliyoruz.
Arkadaşlar bir de bizimle oynamak istiyorsanız ama e, en çok yorumu atan bizimle oynayacak.
Bir de
Arkadaşlar bu arada ben futbol birincisiyim.
bir de hep canlı yayında bizle oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Canlı yayın açacağız arkadaşlar.
Bir açacağız da ne, onu ne zaman şu an düşünüyoruz. İki gün sonra açarız ya da üç gün sonra.
Ali zıplama Ali, Ali yapma Ali. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, adam. Ali sesi ama küfürünü söyleme.
Adam bok göndermiş.
Al. Şurada bir şey vardı. E, büyük ihtimal yazıydı da. Arkadaşlar yayını kapatıyoruz. Görüşürüz herkese.